Kontes minik şapşim. Kontes yine bahar temizliği yapıyor dombik. Çok seviyor yavrusunu. Aferin kuzuma. Aferin minnoşuma. Aferin kızıma. Aferin kuzuma. En sevdiği yer. Çiçek bahçesinin ters dönmüş saksısı. Saksıda oturmayı çok seviyor bu aralar. Dombik. Aferin kızıma. Hadi otur, hadi otur. Aferin kızıma. Aferin minnoşuma. Aferin kızıma. Annesinin peşine takıldı dombik. Minnoş. Minnoş. Yerim ben seni. Dombik. Yerim ben seni. Yerim, yerim, yerim. Minnoş. Minnoş. Hadi bay bay.